Arkadaşlar merhaba. otuz Eylül iki bin yirmi saat on altı otuz dört. Kocakafa nokta org Gazi Hoca. Tüm açık lise öğrencilerini ek sınav bekleyen beklemeyen olsun bir etkinliğe davet ediyoruz. Ek sınavı etki istiyorum video etkinliği. Biz ne yapacağız? İlk başta ben olmak üzere küçük küçük on beş saniyelik, yirmi saniyelik herkes kendi özgün durumunu anlatan ve ek sınava niye ihtiyaç duyduğu küçük küçük videolar çekiyoruz. Bu videoları ne yapacağız? Bu videoları aşağıda vereceğiz mail adresine atacaksınız. Bizler de bu videoları peş peşe birleştirip daha büyük videolar ek yapıp sosyal medyada niye ek sınav istiyoruz? Ek sınavın bize ne faydası var? Şeklinde paylaşacağız arkadaşlar. Yani biz diyoruz ki dört yüz kırk dört sıfır altı yüz otuz ikiyi arayalım, eyvallah. Ama bununla beraber de farklı etkinlikler düzenleyelim. Çünkü ek, ek sınav için bana göre on günlük bir opsiyon kaldı. Bir şeyleri hızlandıralım. Örnek veriyorum. Ben Ahmet Ballı. Gerçi adım soyadım Gaz'da biliyorsunuz. Ben Ahmet Ballı. Şu anda Aydın Üniversitesi Bilgisayar Programcılığı bölümünde öğrenciyim. Bu sene kayıt yaptırdım. Ama kredim yüz altmış. Ek sınav olmazsa okul benim kaydımı silecek. O yüzden ben ek sınav istiyorum. Ben ev hanımı Fadime Tınaz. Çorum'dan arıyorum. dört çocukla beraber açık lisede altı yılda yüz elli krediye kadar geldim. Ve artık açık liseden mezun olmak istiyorum. Gibi kendi özgün durumunuzu belirten on beş saniyelik, yirmi saniyelik görüntülü videolar. Ve videoları şu andan itibaren bize atarsanız biz de becerebildiğimiz kadar bu videoları tüm sosyal medya hesaplarımızdan birleştirip atacağız ve ortaya karışık güzel bir görüntü çıkacak ve bununla beraber bir sosyal medya etkinliği düzenleyeceğiz. Hadi arkadaşlar, sizlerle beraber açık lisede şu anda ek sınavı beklesin beklemesin, açık lisede olan okuyan herkes için bir video bekliyoruz. Kendinize iyi bakın.